Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız ve gördüğünüz gibi 10 tane Brawl Pass'te eşyalarımız var. Ve şuradan açmaya başlayacağım. Sonunda da iki tane büyük mega kutu açacağız. Bir kupa yoldan gelen, bir de buradan. Şimdi zaten benim de fazla karakterim yok. 40'ın altında. Hadi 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 hadi. 52 çıkmadı karakter. Tüh. Ve size bir tane video göstereceğim. Bundan da bir şey çıkmadı zaten. Buna kime vereceğimi gayet iyi biliyorum. Nerede Jesse? Ki Jackie. Büyük kutu. Yine Jackie ve büyük kutudan. Güzel. 48 yazdı. Elmas adımımızı da aldık. Ve büyük kutu 43 yazdı. Belki çıkma ihtimali var. Hadi. Hadi. Yok, çıkmadı. 30 frank verdi. Frank. Ve açtık. 51 büyük kutular. Şimdiye kadar bir şey çıkmadı. Şimdi 2 mega kutuyu açacağız. Kupa yolundakini sonra açacağım, vazgeçtim. İlk önce kupa yolunu açacaktım. Hadi o 6 yazdı. Bir şey veriyor. İnşallah aksesuar değildir. Yıldız gücüne de kabulüm. Ya yıldız gücü verecek ya aksesuar. Karakter verme ihtimali de var. İnşallah. Hadi karakter. Karakter, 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 karakter. Pem gelmez. Yıldız gücüne. Yıldız gücü. Şeyin geldi. Neyse, yıldız gücü çıktı. Yani şey güzel oldu. Etkinlik açılmış olsun. Brawl Power Play. Bunu da öğren. Elmas kapmaca bu. Bir dakika, elmas kapmaca sadece değişik bir mod. Anlamadım. Neyse, ben bunu sorarım birine şimdi. Şunu açıyorum. Hadi. Hadi. 6. 6 istiyoruz. 5. Tüh. 8 bite verdi. El Primo'ya vermeseydin keşke. B'ye verdi. Brock'a verdi.
Yükseltebiliriz. Ve Nani'ye verdi. Nani'ye kaç tane verdin? 71 tane verdin Nani'ye. Nani'ye epey bir yükselteceğiz anlaşılan. Ve tamam. Şimdi yıldız gücü verdi. Hoppa. Zaten bir tek 10. olan oydu. Şimdi neyleri yükseltsek? İlk önce şeye gelelim. Nani bize. Nani'yi bas. Tekrar Nani'yi bas. Tekrar Nani'yi bas. Nani 3. seviye. Ay 4'müş. 8 bite bas. Jesse'ye basmayacağım. Ha, Jacky'ye bas. Tekrar basamıyorum. Altına sıra 2000. Bakın şuradan alındı yazıyor. Daha yeni kutudan çıkardık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle şunu alsam daha olmadı. Benim oynadığım karakter bir de fazla. Ben neyi seviyorum? Jackie değil, şey değil. Ben Frank. Ben şunu yükseltelim. Daryl yükselsin. 6 yaptık. 5. Dynamite'ı yükseltelim. Yükselttim. Bu arada Noel Baba Mike aldığım videoyu da görebilirsiniz kanalımda. Frank yükselttim. Para bitti. Para para. Tiki yükselttim. Hepsini yükseltiyorum ya da. <laughs> Bütün para gitsin. Bitsin. Para bitsin. Ay. Yükselt. Jesse'yi yükseltemiyoruz. Tamam geç. Şimdi arkadaşlara bakalım. Arkadaşlar. Kabul et. Daha yeni oynamıştık onunla. Şimdi size bir maç izleteceğim. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Bugün normalde şey gelecekti. Birinci olduğum nerede? Birinci sıra, birinci sıra. Dur. Şimdi iki tane bugün maç izleteceğim. Aa, izleyemiyorum bunu. Tüh, bir tane de ama şunu da göstereyim. Bir tane onu görseniz anlayacağınız bir şey var. İzleyemiyormuşum.
İkinci sıra dur. Heh. Bakın. Aa, bunun tekrarını izleyebiliyorum. Neden bunun tekrarını izliyorum da onu izleyemiyorum? Ne diyor? Tekrar özelliği açmak için 400 savaşçı kupasına ulaş. Ne alaka? Burada da Barley ile oynuyorum. Burada neyle oynuyorum? Burada da Barley ile oynuyorum. Neyse tekrara tıklayalım. İzleme bekleniliyor diyor. İzleme bekleniliyor, bekleniliyor, bekleniliyor. Beklenmese daha iyiymiş. Ne oluyor? Hadi beklemiyorum. Beklemek istemiyorum. Ha. Bakın biz buradayız. Karta üçümüz Barley, karşı takımda bizi allatan kişi. Bu oyuncu burada full bekliyor. Sen burada bekleyip ne yapıyorsun ya? Biz orada savaşmaya çalışıyoruz. 3 tane Barley'iz. Bak adamlar 2 dakikada alacak maçı. Oğlum biriniz şuraya gitse direkt ben alıyorsunuz maçı da. Bak biz almaya çalışıyoruz orada adamları. Bu bizden daha üst seviyede, bu gelmiyor. Ama oğlum neden gelmiyor lan? Gitsene, adam seni öldürdü şu an. Hareket etmen lazım. Bak sonra bunlar da bekleme. Bunlar da bekliyor. Bir tek ben gidiyorum. Ya hak deyip yapıştırıyorum. Ve zaten oyun bitmiş oluyor. Kaç saniyede aldılar? Çok az bir sürede aldılar hem de. Daha az sürede alabilirlerdi de. Neyse şimdi. 7000 kupa oldum. İki tane. Aa, Brock da varmış. Brock'u unutmuşum. Ama bir yıldız gücünü de denerim ha. Çıkardım o kadar. Aa, bunun ikinci aksesuarı ne? Bak bunu bilmiyorum. Bunun yıldız gücüyle bir oynamadım demem yani. Anlatabiliyor muyum? Hep denede yıldız gücünü. Allah. Hep denede yıldız gücünü deniyorduk. Ve şimdi aksesuarı denemedik demeyiz. Şu an ezan okuyor. Oo, internet kastı. Kasıyor, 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 kasıyor. Oyuna kaç saatte gireceğiz? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Oyundayım. Tamam. Artık herkes benden kursun. Ultimi açmam yeter. Ultimi açmam yeter. Ulti. Ulti. Şu an deli gibi internet kasıyor. Gidin buradan. Gidin, nani geldi. Tüh.
Deli gibi kasıyor, boş ver. Oynamayalım. Oynamayın bu oyunu. Gidin. 7000'den düştüm ya. Neyse, videomuz da bu kadar olsun. 10 dakikaya ulaşmak üzereyiz zaten. Görüşürüz. Hadi tam 10 dakika olsun kapatacağım. Tam 10 dakika olsun kapatacağım. Tam 10 dakika olsun kapatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.